Seni gördüğüm zaman.
Bodrum'da geçirdiği trafik kazasında yaralanan ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses tedavisinin ardından sahneye çıkıp konser verdi. Ayakları alçıda sahneye çıkan Tatlıses, ayaklarını uzatarak konser verdiği için dinleyenlerinden özür diledi. Kaza sabah saatlerinde Bodrum Yalıkavak yolunda meydana gelmiş, Tatlıses'in bindiği araç karşı istikametten gelen kamyonetle çarpışmış, kazada Tatlıses'le beraberindekiler yaralanmıştı. Uzun uğraşların ardından mahsur kaldığı araçtan çıkarılan Tatlıses, ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı. İki ayağının tarak kemiklerinde kırıkların olduğu öğrenilen ünlü sanatçı, tedavisinin ardından ambulansla sahne alacağı Yalıkavak Mahallesi'ndeki bir restorana geldi. Burada ayakları alçıda sahneye çıkan Tatlıses, hayranları karşısında ayaklarını uzattığı için özür diledi. Konseri çok sayıda hayranıyla kızı Dilan Çıtak ve oğlu ve İdo Tatlıses de izledi. İbrahim Tatlıses sahnede yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Öncelikle, öncelikle bu hareketimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımı sizlere karşı uzatmadım ama böyle doktorumla birlikte geldik. Ayağının yüksek kalması lazım. Ben dedim seyircime ayaklarımı uzatamam ben yüzlerine karşı. O dedi ki hastalık ne yapalım? Beni bağışlayın.
Tatlıses yarın da İzmir'in Çeşme ilçesinde sahneye çıkacağını söyledi. Konser gece geç saatlere kadar sürdü.